Merhaba canım benim, hoş geldin Kova burcu. İnşallah iyisin. Yeni bir bakımdan karşındayım. Neyse halinde o çıksın falında. Hemen kaldırıyorum. Hemen kaldırıyorum. Bir can simidi. Böyle kuğudan muğdan olur ya, yılanlı gibi, kuğulu gibi. Bir can simidi gönderiyorlar sana. Biraz boğulmuş, biraz sıkıntılı hissediyorsan. Bak bir kurtuluş var burada. Umudunu kestiğin yerler, şeyler olabilir. Tekrardan bir umut ışığı yanıyor adeta tepende. Bir ayakkabı teki, teki yok. Eşinden ayrı olabilirsin. Bir başka şeyden ayrı olabilirsin. Sevgilinden falan. Ama öbür teki de hemen aşağıda geliyor. Yukarıda tek olan burada, aşağıda da diğeri geliyor. İki eş birleşecek, iki sevgili birleşecek olabilir ve bu sizi daha da mutlu edecek belki. Ya bir sorun belki eşler arasında sorun varsa sorunlar çözülüyor benim. Ondan sonra biri kafanızı kurcalıyor. Bir şey sürekli kafanızı kurcalıyor. Soru işareti bırakıyor. Soru işaretinin noktası bile bir tuhaf çıkmış. Karmaşıklık yaratan belki yani baktığım kadarıyla kaostan zevk alan biri olabilir. Bunun için bu kaosa girme, bu manipülelere girme derim sana. Ya soru işareti ise de o öyle kalacak yani. Ve sen cevaplar için yerine kadar içine baksan da bulamazsın. Çünkü şey derler ya, delinin biri bir kuyuya bir taş atmış, bin akıllı çıkaramamış. Her şeyi de sen çözemezsin. Cevap ondan gelse de zaten seni tatmin etmiyor. Birkaç kere belki aldın bu cevabı. Altı rakamı var. Altı zaferin rakamı, başarının rakamı. Göğüslendiğin bir şey varsa, yani şu konuda ben bir şeyi başarmak istiyorum. Niyetlendiğin bir şey varsa. Niyetlenirken diyorsan ki eğer ben hani şu konuda niyetimi tutuyorum ve başarmak istiyorum ve artık olsun istiyorum. İşte bu konuyla alakalı ne olabilir? O altı rakamı senin zaferini, başarını gösterir.
Bir dedektör olur ya, altın ararlar, böyle bir şey ararlar. Böyle bir aletin üstünde çıktım. Bir de böyle zıplayan bir şey. Biraz yaylı çıkmadı da biraz tırpanımsı, biraz o dediğim alet. Aradığın bir şey var. Bu illa bir maden arayışı değil tabii ki. Öyle şeylere tabii şeyin varsa o da olur da. Bu başka bir şey. Aradığın bu enerji her neyse ama gökte ararken yerde de buluyorsun. Yani hiç o dedektöre, o bilmem neye gerek bile kalmamış. Bir tırpan misali de çıkmış. Bir tırpan misali de çıktığı için demek ki ektiğin şeyler var kendince. Hasat zamanı geldi demek. Bir ışın kılıcı, adeta karşındakine bu ışın kılıcıyla bir ışık gönderiyorsun, bir ışın gönderiyorsun. Yani burada tabii bir haksızlığa uğramış da hakkını almak için de böyle bir şeye yeltenmiş olabilirsin. Açıkçası içinden geçiriyorsun bu ışığı, bakar mısın? Şu kişinin ta sırtından çıkmış bu. Ya belki bu gerekli yerlere ulaşmaktır. Gerekli mevzularda gerekli sonucu almaktır. Bunu bilesiniz. Böyle bir şey. Ya da işte bağlantı kurmak amacıyla yaptığın bir şeylerse bu bağlantıları pekala da kurabiliyorsun diyelim. El ele olma haliniz var. Birine çatı oluşturmuşsunuz. Bir birlik. İki kişi belki ortak bir şey alacak. İlla ev olmayabilir. İki kişi aynı projede birliktelik sağlayacak, uyumluluk sağlayacak demektir. Senin adına biri sözcü olarak bir yere gidiyor. Senin adına konuşuyorlar. Bu bir avukat tutmak olur, bu başka bir şey olur. Arkasında duruyorsun, o konuşuyor. Bak ağzından o. Sen de arkasına böyle bir saklanmışsın. Saklanma değil de onun arkasında duruyorsun. Bu yani ona bir şey söylüyorsun da o gidip o yani gerekli yere konuşuyor değil de sen hakkını savunuyor. Gereğini yapan biri, gereğini yapacak biri. Bu açıdan ne olmuş? Konuşmuş. Ağzıyla konuşurken de ağzına bir şeyler doluyor bu insanı şöyle. Yani şimdi karşıdan almak istediğim bir mevzu, bir maddi, bir manevi bir şeydir. Bazı davalardır. Oradan gelecek bir takım bu insanın konuşmasıyla ondan sonra desteğiyle sana gelecek bir iyi haldir diyelim. Ama önce konuştuğu zaman boş bir hava doluyor. Birkaç kere başlatacağın süreçtir belki. Ama sonunda haklı davanı kazanıyorsun.
Ya da birkaç şey denemeden sonra başaracağın bir şey var diyebilirim sana. Al tabağıma bakayım. Moralini düşüren, biraz demoralize eden, biraz aşağı çeken bir şey var. Bakar mısın şuraya? Aşağı doğru seni çekmeye çalışıyor. Sen var gücünden yukarı çıkmaya çalışıyorsun. Bir şeylere kafayı çok taktıysan, herhangi bir mevzu için çok derinlere daldıysan, dalmayacaksın. O sana yük olarak binen, seni böyle dibe çeken enerjiler varsa bu enerjilerin hepsinden kendini çıkarıyorsun. Evet, aşağıda ben kocaman bir karınca görüyorum. Karınca böyle bir şeyler çekerek götürüyor. Şu arada şurada bir karıncamız var. Bak şöyle bir pay çekiyor. Yani burada çalışkanlık, çalışmak, iş kapısının açılması, para yani alternatif olarak gelecek bir takım işleri yapmak, alternatif olarak bazı maddesel sorunlarına çözüm üretmek. Ya herhangi bir yerden aslında kaynağı belli ama helal yoldan kazanacağın şeyler var. Karınca çalışkanlıktır, azimdir, iradedir canım benim. El birliği vardır, toparlanmak vardır. Dostların yardımı vardır. Evet, sen de böyle durumlar kova. Ne dersin sen bu işe? Kendine iyi bak, yorum yap ve hoşça kal canım.